Merhaba Ekspo T V takipçileri, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Aksaray Salı Pazarı'ndayız. Vatandaşlar ne kadar bütçeyle alışveriş yapıyor? Pazarın durumu nasıl? Hep birlikte görelim.
Pazarın durumu çok kötü. Neden? Koronavirüsten dolayı giren çıkan olmuyor pek. İşlerimiz zayıf. Düşük yani. Etkilendik de. on beş yirmi gün yattık evde. Bu esnada işte yapamadık. Onun için çok kötü durumdayız. Yani devlet üç beş kuruş destek veriyor ama o da yetersiz kalıyor yani bize. Onun için çok mağdur olduk yani. Bayağı bir mağdur olduk. Daha hala işlerimiz düşük. Açılmadı bir türlü. Tam açılmadığı için bizim işlerimiz de düşük oluyor. Olmuyor yani. Yeterli değil. Pazarda fiyatlar uygun, normal yani şu ha, bu koronavirüsten dolayı, bu etkilenen şeyden dolayı zepsi de uygun, e, kıyafet de uygun, tuhafiye hepsi uygun yani bence.
Pazarın durumu bitik, vahim. Çünkü esnaf kan ağlıyor. Mala gidiyoruz, malı alamıyoruz. Alsak, satsak geri yerine koyamıyoruz malı. Herkese şuradan çıkın bir sorun. Herkes kan ağlıyor. Kimse o kadar kar edemiyor. Ben on yedi yaşındayım. Hem okuyorum hem çalışıyorum. Okullar açılmasına rağmen ben çalışmak zorundayım. Ben ne yapacağımı şaşırdım. Hayallerim, umutlarım suya düşmek üzere. İnanın ben de ne yapacağımı bilmiyorum.
Pazarda fiyatlar gayet şu anda e, düşük. Meyvenin tam e, her tarafın e, üretildiği bir zamanda şu anda fiyatlar gayet uygun bir şekilde müşterimize talep ediyor. Müşterimiz pazarı tercih ediyor. E, pazar yeri e, bir denize benzer, her paraya mal var. Yani pazar yerinde her paraya meyvemiz var, sebzemiz var. Nasıl ki bir denizde her çeşit balık bulunuyorsa pazar yerinde de her paraya meyve sebze bulunuyor.
Vallahi abla pazarın durumu şu e, koronavirüsten dolayı bayağı bir etkilendi. İnsanlarımız da zaten korkar oldu, gel, gelmiyor zaten pazarlarımıza. Özellikle zaten bu virüsten do- dolayı bütün alışveriş merkezleri bayağı bir şey yaptı, rapor gördü. Pazar esnaflarımız bayağı bir etkilendi abicim. Şu an pazarın piyasası bayağı bir olumlu şekilde düzeldi yani. Vallahi pazarın fiyatları diğer alışveriş merkezlerine göre çok çok daha değişik yani. Nasıl? Şimdi daha arkadaşımızın söylediği gibi aynı kalite zengin, aynı kalite mesela un, aynı kalite şeker. Mesela bir yerde yirmi beş milyonken alışveriş merkezine gidiyor. Mesela arasında yüzde yirmi beş, yüzde yirmi fark oynuyor. Yani bu da zaten yani küçük esnaflarımızı bayağı bir etkiledi yani. Ama şu an için pazarımızın fiyatları maddi yönemde bayağı bir düzeldi. O yüzden bütün halkımızı davet ediyoruz pazarımıza.
Ne söyleyeyim, valla pahalı yani. Bilmiyorum, çok nadir geliyorum, çok pazara gelmiyorum ama bana göre pahalı. Vallahi yüz T L ile geliyorum, işte yettiği kadar alışveriş yapıyorum. Ama pandemiden dolayı her şey çok pahalandı. Geçen yıl daha güzel geçiniyordum. İki tane de çocuğum okuyor. Yani bana göre çok zor. Bilemiyorum yani, ben ev hanımıyım. Yani çok nadir de pazara geliyorum. Evimin orada market var. Marketten daha çok alışveriş yapıyorum. Tabii ki marketler de pahalı ama gene de idare ediyorum yani.
Pazarın durumu e, fiyat konusunda gayet uygundur. E, pazar yerinde önceki bir e, fiyatlar rakamlar yüksek bir konum kalmadı. E, çünkü bütün e, üretim bölgelerindeki meyve sebzelerimiz yetiştiği için şu anda e, fiyatlar gayet uygun. Müşteri aradığı paraya meyve sebzeyi bulabiliyor.
Şu anda önce eskisine göre daha normal. Tabii satıcıdan, aracılardan, şeylerden düşünürseniz daha iyi. Direkt yerinden aldığımız zaman daha ucuz da buraya da nakliyesi var, şeyi var, normal. Bize göre normal. iki yüz. iki yüz lira geldim, daha var yani. Fazla şey almıyorum ben. Ailem az olduğu için ikişer kilo, üçer kilo yetiyor. Ama tabii ailesi fazla olanlara az bir bütçedir. Tabii geçen yıla göre biraz pahalı da her şey aynı oldu. Dolar, euro yükseldiği zaman maliyet de yükseliyor. Normal. Satıcılara da normal, alıcıya da normal şu ana kadar.
Pazarda durumlar iyi. Bir biberden hariç biber pahalı, geri yanı normal. Aldım hepsinden. Domates aldım, sarımsak aldım. O, onlar normal, iyi. Vallahi e, elli liralık bütçeyle girdiydim anca yani fazla alamam zaten. Geçen yıl daha pahalıydı bundan. Bu sene güzel, iyi. Her şey çok olduğu için normal yani.
Pazarda durumlar gördüğümüz gibi, pazarda durumlar alınacak şekilde değil yani. Fiyatlar yaz ha, e, şeyler gelmesine, yaz, yazın gelmesine rağmen pahalı. Domates dört lira, beş lira, üç lira, biber beş lira. üç liraya düşmüştü. Şimdi yine beş liraya çıkarmışlar. Şu anda yüz lira vardı. Nereye gittiğini bilemiyorum yani. yüz lira vardı cebimde. yüz lira aldım. yüz lira nereye gittiğini bilemiyorum yani şimdi. Daha da başka alacaklarımı da alamadık yani. Meyveleri de alamadık yani. Meyve almadığımız halde yüz liramız gitti şu anda. Geçen yılla bayağı fark var. Bayağı fark var. bin liraydı domates ya. bir liraydı domates. Şimdi üç lira. üç katı.
Biber bir liraydı. Şimdi beş lira, altı lira. Bayağı fark var yani. üç dört kat fark var yani. Artı zaten e, bu pandemiden dolayı da zaten alım gücü zaten düştü. Milletin alım gücü de zaten düştü. Artı zamlar, artı şeyler görüyorsunuz işte. Halimiz vahim. Durumlar böyle. Durum gittikçe kötüye gidiyor yani. İyiye gideceği yerde kötüye gidiyor. Hayırlısı var.
Durumlar şu anda biraz iyi. Düşmüş biraz fiyatları ne de olsa yaz geldiği için. Yerli yerli salatalık, yerli şeyler düşmüş biraz. Meyveler düşmüş eskisine nazaran değil tabii. Şimdiki daha biraz daha iyi. Vallahi bütçesine bakma, bütçe iki yüz lirada geçsen gidiyor, yüz lirada getirsen gidiyor. Şu anda yüz liralık bir bütçeyle geldim, bitti yani. Hiç karşılığı bilemiyorum ki yani geçen yılla bu senenin şeyini bilmiyorum canım. Ama tabii pazara ne kadar getirirsen o kadar gidiyor.